Rahat bir pozisyona geç. Omuzlarını gevşet, ellerini serbest bırak ve gözlerini nazikçe kapat. Şimdi derin bir nefes al. Burnundan yavaşça ver. Ve bir kez daha derin bir nefes al ve bırak. Şimdi nefesinin ritmini değiştirmeden sadece bedeninin gevşemesine izin ver. Ayak parmaklarından başlayarak gevşeme dalgasının yukarı doğru yayıldığını hayal et. Ayakların gevşiyor, bacakların gevşiyor, kalçaların, belin, sırtın gevşiyor. Karnın yumuşuyor, göğsün açılıyor, omuzlarındaki tüm yükler eriyor. Kolların, ellerin, boynun ve yüz kasların gevşiyor. Alnın pürüzsüzleşiyor, çenen yumuşuyor. Şu anda güvendesin. Şu anda her şey yolunda.
Kalbinin merkezinde yumuşak, sıcak bir ışık hayal et. Bu ışık her nefeste büyüyor ve seni sarıyor. Bu ışık bolluğun enerjisi. Bu ışık güvenin enerjisi. Bu ışık yeterliliğin enerjisi. Artık para ile ilgili eski yükleri bırakmaya hazırsın. Şimdi içinden ya da sesli olarak benimle tekrar et. Para benim için güvenli bir enerjidir. Para hayatıma kolaylıkla ve huzurla girer. Parayı seviyorum ve para beni seviyor. Parayla ilgili tüm korkularımı şimdi bırakıyorum. Artık para kazanmak benim için çok kolay. Para bana doğal bir şekilde akar. Ben bolluğu hak ediyorum. Ben bolluğa layığım. Hayat beni her zaman destekler. Para bana beklemediğim yerlerden gelir. Şimdi nefes al ve ver. Para tıpkı bir nehir gibi hayatıma akıyor. Ben bu akışa direnmiyorum. Ben bu akışı kontrol etmeye çalışmıyorum. Sadece akışa izin veriyorum.
Para bana hizmet eden bir araçtır. Para benim özgürlüğümü destekler. Bolluk bana huzur getirir ve bu sayede kendime ve sevdiklerime iyi bakıyorum. Bolluk enerjisi beni iyi bir insan yapar. Para beni daha cömert, daha sevgi dolu yapar. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Artık para ile ilgili geçmiş deneyimlerin beni sınırlamasına izin vermiyorum. Geçmiş bitti. Şimdi yeni bir bolluk bilinci seçiyorum. Para kazanmak benim için çok kolay. Para kazanmak benim için çok keyifli. Para kazanmak benim için çok güvenli. Şimdi hayal et. Önünde altın rengi bir kapı var. Bu kapının üzerinde şu yazıyor: Sınırsız bolluk alanı. Bu kapıyı yavaşça açıyorsun. İçeriden sıcak, parlak, altın bir ışık yayılıyor. Bu ışık bedenine doluyor. Hücrelerine işliyor. Bu ışık artık senin yeni frekansın. Bu ışık bolluk frekansı. Şimdi tekrar et. Ben zenginlik bilincindeyim. Benim enerjim parayı kendine çeker. Benim varlığım bereketlidir.
Dokunduğum her şey bereketlenir. Kazandığım para artarak çoğalır. Para hayatımda kalıcıdır. Para benimle güvende hisseder. Nefes al ve bırak. Şimdi hayatında sahip olduğun tüm maddi ve manevi zenginlikleri düşün. Şükür duygusu kalbinde yayılıyor. Şükrettikçe bolluk çoğalıyor. Şükrettikçe para alanın genişliyor. Ben şükür içindeyim. Ben güvendeyim. Ben destekleniyorum. Evren benim için çalışıyor. Her şey tam zamanında bana geliyor. Şimdi bu olumlamaların bilinçaltına tamamen yerleşmesine izin ver. Onlar artık senin bir parçan. Yavaşça nefesine dön. Bulunduğun ortamın farkına var. Ve hazır olduğunda gözlerini nazikçe aç.